İsmim Hayriye Kandilli. yirmi beş yıldır ekmekçilik yapıyoruz. Gece saat on buçuk on bir civarlarında fırına geliyoruz. Hazırlarız mayamızı, hamurumuzu, ekmeğimizi, mayalarız hamurumuzu. Fırınlar yanar, ekmekler salınır. Yani hep böyle bütün gece sabah çıkarırız, böyle beş beş buçuk gibi çıkarırız ekmeğimizi, zeytinimizi, çöreğimizi. Gündüz de devam eder yani iş. Kafesimiz yapılır, çitlimitimiz yapılır. Satışa hazırlanırız. Yani benim günüm hep dolu geçer. Geceden başlarız, gündüz de dolu geçer. Müşterimizle ilgileniriz. Giden gelen çok sağ olsun müşterilerimiz. Alışveriş yaparlar. Onlarla da ilgileniriz. Böyle bütün günümüz dolu geçer yani. Biz bu işi açmamızın sebebi benim eşim çok işsizlik çekti. Devamlı böyle günlük çalışırdı. Yani normal bir işi yoktu benim eşimin. Biz de kendimizde böyle küçük bir fırınımız vardı. Kendimize ekmek yapardık. Eşim daha götürürdü Magusa'da arkadaşlarına hediye olarak verirdi yani böyle gittiğinde işe, günlük işe gittiğinde. Bu da oradakiler beğenince yap da getir bize sat dedi arkadaşları. Biz de böyle devam ettik yani böyle. Yaptık götürdük, satmaya devam ettik. Bu defa iş beğenilince iş büyüdü tabii. Yani işsizlikten bu yola çıktık. Çok şükür Allah yardım etti. İnanın ki bir torba un alacak kadar paramız yoktu o zamanlar. Bir arkadaşı aldı bize bir torba unu ve bu işi biz başladık. O derecede yani çektik zorluk biz zamanında. E çok şükür olsun yani Allah da yardım etti. Biz de severek yaptık işimizi. Hep severek yaptık. Çocuklarımız da, eşim, hep aile boyu, kardeşim. Hep beraber çalıştık şimdiye kadar yani. Bir on yıl Mehmetçik'te yaptık. Ondan sonra da buraya geldik. Burada başladık. Şimdi bu işi eşimle beraber kurduk ama öncülük benimdir tabii ki. Çünkü ben çok hırslıyım ve işimi severek yaparım. Tabii eşim de arkamda her zaman ama öncülük benimdir yani. Ben yönlendirirdim. Her şeyi ben yönlendirirdim. Kalkılacak, yapılacak mesela ekmek saatinde olacak. Hep ben yani girişimci olduğum için hep ben öncülük yapardım. Ve hep işimi de severek yaptığımız için tutunduk da. Yani bayanlara da tavsiye ederim yani yapacakları bir iş olduktan sonra korkmamaları lazım yani. Yani içten gelirse bir şey yapabilirsiniz demek isterim. Yani her insan bunu yapabilir. Yeter ki severek olsun, istek olsun. Yapılır yani. Biz hep işimizi çok severek yaptık. Kadınlara tavsiye ederim. Asla pes etmesinler. İstedikleri mücadeleyi başarabilirler bence.
Her kadın kendi hikayesinin kahramanıdır. Hayatın ilhamı senin içindedir.